Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının dörtgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme sekize geldik. Ee, doğru, yanlış, boş, net, süre, analiz bilgilerini yap. Beğen ve Bismillah deyip başlayalım. Çok uğraşacağın, gereksiz yere işlemlere boğacağın bir soru olacak. Dikkat et, pratiğini gör. Sarı ve kırmızı renkli düzgün altıgen biçimindeki iki karton birer köşeleri ortak ve ikişer kenarları düzgün altıgen şeklindeki mavi kartonun kenarları ile çakışacak şekilde yapıştırılıyor. Sarı ve kırmızı renkli altıgenlerin alanları sırasıyla beş birim kare ve kırk beş birim kare olduğuna göre mavi kartonun görünen kısmı arkadaşlar. Benzerlik, alanların benzerliği benzerlik oranının karesidir demiştik. Benzerlik oranının karesi eşittir alanlar oranı. Ama bir üçgende bir dikdörtgeni, bir dörtgende bir yamuğu kıyaslayamazsın. Üçgenle üçgenin benzerlik oranı bulunur. Kareyle karenin, altıgenle altıgenin, yedigenle yedigenin. Şimdi şu ezbersiz çizimi yaparsam bir yorum getireceğim. Bir düzgün altıgende bir güzellik görüyorduk. Çok denemelerde de söyledik bunu. Testlerimiz de var. Onlara da. Düzgün altıgenin ben dandik çizsem de şu tam ortadan bölen köşegeni vardır ya düzgün altıgenin. Bu altmışa altmışlık açıortaylar oluşturur. Aynısını, birbirinin aynısı olan simetrik iki şeklin birleşimi olduğunu gösterir. Peki. Şurayı böleyim. Tamam. O zaman bu da tam ortadan böler. E böldüğü zaman burayı altmış altmış yapardı şu kısmı. Şöyle göstereyim. Bunu da altmış altmış yapardı. Hah, bunun doğrusal olduğunu böyle ispatlamış olduk. Güzel. Peki sarı bölgenin alanı beş, bunun kırk beş. Benzerlik oranı ne olacak? Bak alanlar oranı, alanlar oranı diyelim. Alanlar oranı beşe kırk beş. Sadeleştir bir bölü dokuz. Alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Yani benzerlik oranı bir bölü üç. Yani bunun ana köşegeni x ise bunun ana köşegeni üç x olacak. Buraya kadar tamam. Şimdi en büyük şekilde bir düzgün altıgendir. Küçüğüyle kıyaslayayım. Küçüğüyle benzerlik oranı eşittir benzerlik oranının karesi eşittir alanların oranı mantığını kullanalım. En küçük üçgen, pardon en küçük altıgen, düzgün altıgen sarıdır. Onun ana köşegeninin büyüğünün ana köşegeni, dikkat et, dört x'e oranı benzerlik oranının karesi alanlar oranı. Küçüğün alanı beş, büyüğün alanı da A diyelim, bulalım. Şimdi bu gider. bir bölü dörttür. Karesi bir bölü on altı eşittir beş bölü A. Bütün alandır, dikkat et, seksen. Mavi alan istiyor. Bütün alan seksen buldum. Şöyle köşeden göstereyim. seksen. beş burada, kırk beş de burada, ellisi buradaysa mavilere ne kalıyor? otuz birim kare kaldığını görüyorum. on bir Bursa. bir Bursa, özür dilerim.
Düzlemsel olarak verilen şekilde A B C'de paralel kenarı şeklindeki led lamba tavana K L M N noktalarından asılmış. Verilen bilgilere göre X. Bir şekilde götürüyorsun. L F ve K A'ya, A K'ya paraleli çizdim. Paralel olduğu için yöndeş açılardan dik. Otomatik bunlar da dik olduğu için bunlara da paralel. Yani bunların hepsinin birbirine paralel olduğunu buluyorum. Şurada dikkat edersen bir yamuk çıktı. E burası nedir? Orta tabanlar. Burayı da böldüğünü görüyorum. Orta taban ne olacak? Alt taban üst tabanın toplamının yarısı. Hızlı gidelim. Orta taban sekiz ise alt taban üst tabanı topladım mı on altı edecek. Alt taban bu ise üst taban ne olacak? on üç eksi y olmalı ki bunda bunun toplamı on altı olsun. Yarısı orta tabanı versin. Bu mantık. E burada da paralel ve ortadan bölmüş. Burayı da ortadan bölmek zorunda. Orta taban eşittir. Alt tabanla üst tabanın toplamı on üç eder. Yarısı da orta tabanı verir. iki Bursa. Eğim dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranıdır. Şöyle, şöyle gösterelim. Şu açının eğimi, bu doğrunun eğimi daha doğrusu, karşısındakinin komşusuna bölümüdür. Dikey mantıkta düşünülür bu her zaman. Bir kursun açılışını tamamlamak için engelli vatandaşların kullanımını riske etmeyecek şekilde eğimi yüzde on ikiden fazla olmamak şartıyla rampa yaptırılması zorunluluğu vardır. Şekilde yan yüzeyi A B C'de dik yamuğu biçiminde olan ve uygun şartları sağlayan bir rampanın uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. Buna göre rampanın görünen yüzeyin alanı en çok ne olur? Eğim fazla olmalı. Neden? Eğim böyle az olursa şuradan şöyle gider, alan azalır. Eğim en fazla olması demek şu açının, şu rampanın eğiminin on iki olması demek. Şimdi şuradan karşıya diki indirelim. on sekiz ise on sekiz, yirmi beş ise yirmi beş. Buraya y diyeyim. Ben bunun eğimi nedir? Eğimi yüzde on ikiymiş. Eşittir. Eğimi bulayım. Nedir? Dikeyin yataya oranıdır. on sekizin y'ye oranı. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme olur. altıya bölü iki, altıya bölü üç. ikiye bölü bir, ikiye bölü elli. İçler dışlardan y ne çıkacak? yüz elli. Bir işlem hatası yapmadık umarım. Tamam. yüzde on iki, on sekiz bölü y, altı iki, altı üç, yüz elli doğru. Buna göre rampanın görünen yüzeyinin alanı. Bütün alanı soruyor baba sana. Neyi soracak? Yamuktur burası. Alt taban üst tabanı topla. yüz yetmiş beş ile yirmi beş topla iki yüz. Çarpı yükseklik bölü iki. yüz, yüz ile on sekizi çarptığımda bin sekiz yüz cevabımız. üç Ceyhan. Şekilde dolabın ön yüzünün bir numaralı bölmesi dikdörtgen, iki numaralı bölmesi kare yüzeye sahiptir. Ali taşınma esnasında dolabın kapaklarının açılmaması için A C boyunca kapakları bantla yapıştırıyor. Verilenlere göre bir numaralı bölmenin çevresi. A B uzunluğu yirmi, B C on altı. Bu dikdörtgende bu kare olduğuna göre ben şuranın şuraya paralel olduğunu yöndeş açıların doksan olmasından anlıyorum. Benzerlik A B yirmi, B C altmış, otuz altı nereden çıktı? Yanlış yazdım.
Paralel olduğuna göre bu kenar yirmiyi altmış bölmüş. Yani bire üç. O zaman buralar da bire üç bölecek. K'ya üç K. E, ikinci şekil bir kare olduğuna göre burası ne olacak? üç K. Peki. Şuraya dikkat et. Burada dört K çıktı. üç K, dört K dik üçgen oldu. Burada beş K. E beş K eşittir seksen. K eşittir on altı. K on altı mı? Şurada on altı çıkıyor. Burası üç kere on altıdan kırk sekiz çıkıyor. Burası kırk sekizde, burada kırk sekiz. Çevreyi bulalım. Şu birinci şeklin. İki tane kısa kenar var. on altı, on altı, otuz iki. İki tane de uzun kenar var. Burası kırk sekiz olduğu için burada kırk sekiz. kırk sekiz, kırk sekiz daha doksan altı. Topladım mı? Çevre uzunluğu yüz yirmi sekiz olarak bulunur. dört Denizli. Çok karışık olaylara gitmenin lüzumu yok. Şöyle düşünebilirsin sen. Mesela buraya x diyeyim. X diyeyim. Kare olduğu için A B C D. Bir kenara iki x çıktı. Burada iki x olacak. Burada iki x olacak. Şuraya A diyeyim. Kare olduğu için burada doksan B. A artı B doksan çıktığı için A B. Bu aç buraya Y diyeyim. Benzerliği uygulamak zorundayım. Üstteki üçgende A'nın karşısında şöyle bir renk değişikliği yapalım. X. Alttaki üçgende A'nın karşısında Y. Üstteki üçgende B'nin karşısında iki x. Alttaki üçgende B'nin karşısında X. Bu bunu götürür. Y eşittir iki x. Y yerine iki x yazabilirim. X yerine iki y. Pardon, bakın bak bak bak. Az daha yanlış yapıyorduk. X yerine iki y. Burayı Y tamam. X yerine iki y yazalım hemen. X yerine iki y. X yerine iki y. Burada zaten iki x'ti yani dört y. Burada Pisagor'dan da bulunabilir ama mantı, maksadımız hızlandırmak. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs kısa olanın kök beş katıdır dedik. Bunda da aynı mantık var. Kısa olanın kök beş katı. D E F'nin alanının A B C D'nin alanına oranını soruyor. D E F bir dik üçgen dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Şöyle yazalım. iki y kök beş ne? Y kök beşin çarpımının yarısı. A B C D bir kare değil mi? Bir kenarının karesidir. on altı y kare. Şimdi bu bunu götürecek. Y ile y'yi çarp y kare çarpı kök beş ile kök beş çarpı beş bölü on altı y kare. Bu bunu götürecek. Son halimiz beş bölü on altıdır. beş Denizli. Sarı boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit ve belirlenenlere dikkat. Ezbersiz. A B C D yamuk ne demek? Alt taraf üst tarafa paralel. A E C D paralel kenar. A E C D neresi? Şu şekil. Zaten alt üstte yamukluktan paraleldi. Paralel kenar, karşı kenarları paraleldir diyoruz. Dolayısıyla şu alt kısım da onun uzantısı olarak bir paralel kenar olarak görünüyor. Peki.
Verilenlere göre falan. Heh, C M, C M'ye ben A dersem M B iki A oluyor. E, buranın buraya paralelliğini biliyorum. bire iki oranı varsa sol tarafta da bire iki oranı var. B'ye iki B. Bu da bu da ve toplamları da birer paralel kenardır. Bu karşılıklı kenarlar eşittir. B'ye B, iki B'ye iki B gelir. Sarı bölgeden alanlara eşit olduğuna göre oran soruyor. Şimdi benzerliği kullanacağız. Şu üçgenle büyük üçgeni benzerliği. Bunun bir kenarı A, bunun bir kenarı üç A. Büyük üçgen. Üçgende yamuğun alanı olmaz. Kıyaslanmaz. Benzerlik oranının karesi nedir? bir bölü dokuz alanlar oranı. Yani ben bunun alanına K dersem bütün alan dokuz K, buraya sekiz K kalır. Sarı bölgelerin alanları eşittir. sekiz K'ya sekiz K yazarım. Yamukta da şöyle bir durum var. İki yamuk böyle ilişkili hallerdeyse e, ne olacak arkadaşlar? Hani şöyle düşün. Şuradan bir yükseklik indirdiğinde hem bunun hem bunun yüksekliği. Yükseklikleri aynı. O zaman alanları oranı tabanları oranına eşittir. Tabanı B olan yamuğa sekiz K alan geliyorsa iki B'ye on altı K'lık alan gelir. Mavi boyalı bölgenin alanının pembeye oranı. Mavinin pembeye oranı. Bu da gider on altı cevap olarak gelir. altı Edirne. Seri çözüm, saniyelik çözüm. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşittir. Bura on üç ise bu da on üçtür. Paralel kenarda alt taraf üst tarafa paraleldir. Z kuralından ezbersiz buranın dik geldiğini görüyorum. beş, on iki, on üç üçgeni. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşittir. Bura on altı ise buranın tamamı da on altıdır. beş buradaysa x'e on bir kaldığı görülüyor. yedi Ceyhan. Çok uyardığımız için kaçırmaman lazım. Biz defalarca şunu söylüyoruz. Ortadan bölünmede ya muhteşem üçlü göreceksin. Diklik varsa ki böyle bir şey var. İşine yarıyor mu yaramıyor mu ona bakacaksın. Ya da orta taban hattına gelecek demiştik. Karşıya A D'ye paralel bir doğru çekeyim. Eğer dikdörtgen diyor zaten A B C diye. Bu dik. Paralelse bu da dik. Orta taban oldu. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlara eşitliğini bileyim ki orta taban işime yarasın. Bu on altı ise bu on altı. Orta taban sekizdir. Dikkat et. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Buranın on beş olması için buraya dört lazım. E, paraleldi. bire bir böldüğüne göre orta tabanlıktan bire bir bölecek. Burada dört olacak. A B C'de dikdörtgenin çevresi. Kısa kenarı on altı. Şimdi çevreyi hesaplayacağım. Kısa kenardan iki tane var. otuz iki. Uzun kenarı da dört, dört daha sekiz, on bir daha on dokuz. iki tane var. otuz sekiz. Topladığın zaman çevre yetmiş bulunur. sekiz Bursa.
Bunu da defalarca söyledik. Kaçırırsan ayıp artık. Biz ne dedik? Herhangi bir düzgün çokgenin, ezber değil. Düzgün çokgenin bir köşesinden ardışık peş peşe açılar yaptım mı? Doğrular çizdim mi köşegenler? Aralarda kalan açı eşittir. A, A, A diyelim. E, hepsinin toplamı otuz. O zaman ne olacak? Her bir parça ondur. Bu kaç köşegen, köşeli olursa olsun şu köşe için de geçerli. Buradan bir sonraki köşeye çizdim mi arada on kalacak. Buradan da bir sonrakini çizdim mi arada on kalacak. Bu ezbersiz bilgiyi bilmen lazım. Şimdi geliyor başka bir şey öğreneceğiz. E bu düzgün çokgende bura buraya eşit. İkizkenardan on ise on. on on daha bir iç açısı yüz altmış, dış açısı yirmi. Bir dış açısı üç yüz altmış bölü kenar sayısından bulunur. yirmiymiş. En kenar sayısı buradan on sekiz bulunuyor. dokuz Ceyhan. Az işlem ama zor değil. Şekil bir ve şekil ikide kare ve eşkenar dörtgen biçimindeki ikili levha birer kenarları çakışacak şekilde iki farklı biçimde yerleştirilmiştir. Şekil birde oluşan altıgen bölgenin çevresi altmış birim ve alanı yüz altmış birim karedir. Buna göre şekil ikide verilen sarı renkli bölgenin alanı kaç birim karedir? Bu bir kareydi. Bir kenarı A, A, A olsun. Bu da bir eşkenar dörtgense bunu da bütün kenarları eşittir. Şimdi çevre bazında gidelim. Çevre bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı A çevreyi verir. E altmış ise bir kenarının on oldu. Buradan benim ilk elde edeceğim bilgi geliyor. Yani on, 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 on. Şimdi bir de alana gideceğiz. Şimdi diyor ki bu bölgenin alanı yüz seksenmiş. E karenin alanı bir kenarın karesinden burası yüz. O zaman buranın alanı seksen. Eşkenar dörtgende. Şu açıyı alfa dersek bir eşkenar dörtgenin alanı ne, nasıl bulunur? Bir kenarının karesi çarpı, daha doğrusu iki kenarının çarpımı öyle diyelim. Eşkenar üçgen, dörtgen olduğu için aynı oluyor. Aradaki açının sinüsü. Bu alanı verecek seksen. yirmiye böl beş, yirmiye böl dört. Sinüs alfa dört bölü beş olacak. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Adım adım görelim. Bu bir kare eşkenar dörtgenin karşılıklı kenarlarının paralel olduğunu biliyorum. O zaman buraya da bir doksanlık gelir. Eşkenar dörtgenin bir kenarı ondu. Şurada alfa. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlanan açıların sinüsü eşit olduğu için burayla ardışığının bir farkı olmayacak. Peki. Alfa şuraya A diyeyim. Sinüs alfa nasıl bulunur? Karşı bölü hipotenüs. E dört bölü beşmiş. A buradan sekiz çıkar. altı, sekiz, on üçgenden bura altı. Bir kenar eşkenar dörtgenin neydi? ondu. O zaman buraya dört kalıyor. Buraya on kalıyor. Bu zaten kare. Sarı bölgenin alanı nasıl bulunabilir?
Tüm karenin alanından, şöyle farklı bir renge boyayarak açıklayayım. Tüm karenin alanından şu yeşilin alanını çıkardım mı ne olacak bana? Sarı bölgenin alanını verir. Tüm karenin alanından yeşil bölge çıkarırız. Tüm karenin alanı bir kenarın karesi, onun karesinde yüz. Eksi yamuğun alanı da belli. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Sadeleşti. dört, dört kere on dört elli altı. yüzden elli altı çıktı mı da kırk dört aranılan cevap olur. on Ceyhan. Şöyle yapalım. Bir düzlem üzerinde alınan farklı renklerle gösterilmiş üç dikdörtgen ve kesişimleri ile oluşan bazı açıların ölçüleri verilmiştir. Buna göre alfa. Şu özellik kullanılacak. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları bununla bu, bununla da bu birbirine paraleldir. O kazanım burada ölçülüyor. Mesela burası yetmiş dört ise şurada yetmiş dört değil mi makas kuralından? Evet. E, şu mavi dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının Z kuralından şu açı ne olacak? yetmiş dört. Makas kuralından burada en son kullanayım yetmiş dört olsun. Kalemi biraz inceltelim. Şöyle yapayım. Heh. Şuranın yetmiş dört olduğunu görüyorum. Evet. Bura yüz kırk dört ise onu yüz seksene tamamlayan kırk dörttür. Şu kırmızı dikdörtgene dikkat edelim arkadaşlar. Kırmızıya mı yeşile dikkat edelim. Bak bunun karşılıklı kenarları paraleldir. Şöyle Z kuralından. Tamam. Şura ne çıkıyor? Burada kırk dört değil mi? Evet. Başka ne yapabiliriz? E şu üçgenin belirtiyorum. İç açılar toplamından yola çıkabilirim. yetmiş dört, kırk dört daha e, ne yapar? yüz on sekiz. Bu yüz seksene tamamlar altmış iki. E, kırmızının karşılıklı kenarları paraleldir. O yüzden yöndeş açılardan bura altmış iki ise alfa da buna bağlı olarak altmış iki gelir. on bir Denizli. Şekilde dikdörtgen şeklindeki kutunun ağırlık merkezine takılı motor yardımıyla yukarı aşağı hareket edebilen otopark kapısı gösterilmiştir. Şöyle düşünelim. Tamam, kapatalım. Uzunluğu iki buçuk metre olan O P çubuğu en çok A C ile aynı doğrultuda olacak şekilde açılabilmektedir. Yani A C bu ya, en fazla şunun uzantısına geliyor. Tamam mı? Şu en fazla buraya kadar dayanabiliyor. Peki güzel. Buna göre çubuk tam olarak açıldığında, yani şu kısma geldiğinde P noktasının yerden yüksekliğini soruyor. P kısmı buraya geldi. Yerden yükseklik bunu soruyor. Yerden yükseklik dikey mantıkla sorulur. Bir defa ağırlık merkezi tam ortadan böler. Bu mantıklarla ilerleyebiliriz. Ee, şöyle düşün. altmış, seksen, yüz, altı, sekiz, on üçgeninde yüzde ikiye böler köşegen elliye elli. Burada elliye elli. Zaten çubuğun boyu iki buçuk metre. Yani çubuk buradan başlıyor. iki yüz elli santim. O zaman şuranın da iki yüz elli olması gerekmiyor mu? Evet, şöyle belirtelim.
iki yüz elli. Şuraya dikkat et. Şöyle bir dik de indirebilirsin. Ağırlık merkezi olduğu için burayı da otuza otuz böler. Şu rengi değiştirip anlaşılmasını sağlayalım. Bura buraya paralel. Benzerliğe bakıyorum. Bak elliye iki yüz elli. bire beş. otuz ise beş katı bura yüz elli olacak. otuz daha ekle. Buranın tamamı yüz seksen. Buranın tamamı elli ile iki yüz ellinin toplamından üç yüz. E sen şunu direkt görebilmiyorsan kenara al. Bu üç yüz, bu yüz seksen, bu dik. Yükseklik nedir? Burası beş çarpı altmış, burası üç çarpı altmış. üç, dört, beş üçgeninin altı katı. altmış katı. Bu da dördün altmış katından iki yüz kırk aranılan cevap olur. on iki Edirne. Şöyle yapalım. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor denildiği anda biz ne dedik? Sorunun kökünü zaman kaybetmemek için üçer beşer defa okuma. Sen burada çizimle odaklan. Peki. Bir tane A B C'de dikdörtgeni çizin diyor. Hemen geliyorum. Böyle büyük de çizelim, işimize yarasın. Güzel. Şöyle bir dikdörtgen. Hemen köşelerini adlandıralım. İsimsiz kalmasın. Dikdörtgenin C köşesinden geçerek dikdörtgenin alanını eşit alanını üç bölgeye ayıran iki doğru çiz. Çizilen doğruların A B ve A D'yi kestiği dediği anda anlıyorum. A B ve A D'yi kesiyor. Burayı, burayı kesiyor, gidiyor. Kestiği noktalar sırasıyla M ve K'ymış. Tamam, üç eşit alana bölüyor ama. Dikkat et. Alan, alan, alan. Şimdi şöyle onları isimlendirmeyelim. O bir kalsın. Peki. Köşegen uzunluğu diyor. Hemen köşegeni de belirtelim. Köşegen uzunluğu ne olarak verilmiş arkadaşlar? on iki. Buna göre M ile K arasındaki uzaklığı soruyor. Adım adım gideceğim. Şimdi şuraya A diyeyim. Bu alana A diyeyim. Şu alana ben B dersem üç alanı ayrı ayrı belirteyim ki kafa karışmasın. Bak. üç eşit alana bölmüştük ya. Burası bir alan. Ee, kötü çizdim. Şöyle düzgün çizeyim. Şu mavi çerçeveli olan ikinci alan. üç eşit alana böldük. Ezbersiz gidelim. Şu sarıya çizdiğimde üçüncü alan. Peki güzel. Ben bir tanesini A kabul ettim. Mavinin alanının tamamının A olması için bu parçanın da A eksi B birim kare olması lazım. Bu da A olması lazım. Peki e bir de bir diğer özelliği öğrendim. O benim işime yarıyor. Dikdörtgende köşegen alanı iki eş parçaya böler. Alt tarafta A artı B var. Yukarı tarafı topladığımda iki A eksi B oluyor. Bunu buraya bunu buraya attım mı? iki B eşittir A. A yerine hemen iki B yazalım. A yerine iki B yazdık mı? iki B'den B çıktı mı? B. A yerine iki B yazalım. A yerine iki B yazalım. Bu da temel alan kurallarından birini öğren, öğrenip öğrenmediğimizi ölçüyor.
Bu üçgene dikkat et. Alanı B, bunun iki B. Bu üçgenlerin yükseklikleri oranı alanlar oranına eşittir. O zaman taban yükseklere eşit pardon. Tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Bu x ise bu iki x. Burada da aynısı geçerli. B'ye iki B ise y iki y. Peki tamam. Burası üç y ise burada üç y. Köşegenin on iki olduğunu bildiğime göre burada Pisagor yapayım. üç x'in karesi dokuz x kare artı üç y'nin karesi dokuz y kare on ikinin karesi yüz kırk dört. İki tarafı dokuzla sadeleştir. X kare artı y kare on altı bulunur. Kalsın. Şimdi M ve K arasındaki uzaklığı soruyor. Buna da M diyelim ara. E burada Pisagor yap. M'nin karesi eşittir x kare artı y kare. E onu boşuna bulmadık. on altı. M kare on altı ise aranan M uzunluğu dört olarak bulunuyor. on üç Ceyhan. on dört. Şekil birde verilen A B C D karesi biçimindeki kağıt A E ve D F boyunca kesiliyor. Öğrenci şöyle bir kafadan uydurma yapacak. Buraya buraya eşitmiş gibi şekle bakarak. Demediği sürece bilemez. Parçalar birleştiriliyor falan falan. Şekil ikide boyalı bölgenin alanı kırk dokuz birim kare olduğuna göre A B C D'nin çevresi. Şöyle diyelim ben. Şu parça A olsun. Daha doğrusu A demeyeceğim. Bu B olsun, bu C olsun. Bak. Tamam, bunu ters çevirdin. Dik kısa kenarı B gelsin. Bunun dik kısa kenarı C. Şuraya dikkat et. Bu A olsun. Yani ikisinin dik ortak kenarı kesiştiği A olsun. Ezbersiz gideceğiz. Bu bir kare mi? O zaman burası da A. O zaman şu parça ne olacak? A'dan kesilen parçalar, yani B ve C'nin çıkarılması. Yani A eksi B eksi C. E, o parça neresi baba? Burası değil mi? B artı C'ye eşitmiş demek ki. A eksi B eksi C. Bunu buraya atarsan düzenli yazalım. A eşittir iki B artı iki C. Bu kalsın. Bana diyor ki şekil ikideki boyalı bölgenin alanı. Boyalı bölgenin alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik. E, onun yerine de bunu yazayım iki parantezinde. Taban çarpı yükseklik bölü iki kırk dokuzmuş. Bu bunu götürecek. B artı C'nin karesi kırk dokuz ise B artı C yedi olacak. B artı C ise iki katı iki B artı iki C on dört. A on dört. Karenin bir kenarı on dört. Çevresi de dört ile çarpılmış halidir. Yani elli altı bulunur. on dört Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.